2021'de Türkiye'de kadavradan rahim nakli yapılan ikinci hasta olan Havva Erdem hamilelik sürecinin ardından doğum yaptı. Havva Erdem sağlıklı kız bebek dünyaya getirdi.
Havva da çok duygulandı. Beklenen bebekti. Çok mutlu oldu o da. İnşallah bugün herhalde kavuşacaklar birbirlerine.
Ve o kavuşma anı gerçekleşti. Türkiye'nin ikinci rahim nakillisi Havva Erdem anne oldu.
14 ayın sonunda Havva'nın çok sağlıklı bir bebeği oldu.
Erzurum'da yaşayan Havva Erdem 14 yaşlarında doğuştan rahminin olmadığını ve çocuk doğuramayacağını öğrendi. Daha sonra evlendi. Havva Erdem Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedaviye başladı. 40 kişilik ekip Havva Erdem'e 8,5 saat süren operasyonla kadavradan rahim nakletti. Erdem, rahim nakli olduktan 90 gün sonra taburcu edildi. Başarılı bir tüp bebek tedavisi geçiren Havva Erdem hamile kaldı ve sağlıklı bir kız bebek dünyaya getirdi.
Bu hastamızın da sağlıklı bir şekilde çocuk sahibi olması tabii ki erken dönemi. Ama bunu açıklamak durumundayız. Hastamız da bebeğimize gayet sağlıklı. Çocuk kilosu her şey yerinde ama sonuçta hastanede olduğu sürece her zaman risk altındayız.
Akdeniz Üniversitesi'nde yapılan birçok nakil ameliyatından sadece biri bu operasyon. 2011 yılında dünyada ilk kez kadavradan rahim nakli Derya Sert'e yapılmış, 9 yıl bekleyişin ardından Derya Sert 2020'de oğlu Ömer Özkan'ı kucağına almıştı.
Başarılı rahim nakli sonrasında dünyada bizim tekniğimiz kullanılarak halen ameliyatlar yapılıyor ve birçok ülkede bu ameliyatlar bizim ülkemizin istasyonu verilerek, bilgileri verilerek bunun üzerinde bu teknik kullanılıyor.